Hayatta çok fazla seçeneğimiz yok. İki seçeneğimiz var. Ya mutlu olacaksın ya da mutsuz. Ve senin seçimine göre her şey şekil değiştirecek, taşlar yeniden sıralanacak. Çok fazla acı çekiyor olabilirsin. Çok fazla haksızlığa uğramış olabilirsin. Çok fazla reddedilmiş, çok fazla kırılmış, çok fazla fedakarlık etmiş, çok fazla değersiz hissediyor olabilirsin. Senin bakış açın, senin hayatını değiştirecek olan şey. Canın çok yanıyorken, bu kadar acı çekiyorken, sevdiklerini kaybetmişken, zirvelerden düşüş yaşamışken, gerçekten hayata karşı tahammülünü yitirmişken, gerçekten hayata karşı kafa tutmak istiyorken, öfkeliyken, ona buna her şeye bağırıp çağırmaya çalışıyorken, içinde inanılmaz bir kızgınlık varken, hayatı dolu dolu yaşamaktan bahsetmek oldukça zor, öyle değil mi? Ancak çok seçeneğin yok. Eğer o kaosun içinde kalıp gerçekten hayatını daha fazla çekilmez ve cehenneme çevirmek istiyorsan, bu tabii ki senin seçeneklerinden biri. Hiç kimse bir şey diyemez. Ancak anın içinde kalıp, anda kalıp, gerçekten o anı yapabileceğin en iyi şekle getirmek için bir amacın varsa bunu gerçekleştirebilirsin. Küçücük bir gülümseme, küçücük bir bakış, küçücük bir açı değişikliği. Bunun kolay olacağını söylemiyorum. Ancak denemek durumundayız. Madem bu hayattayız ve madem eldeki malzeme bu. Çok kötü olabilir. Gerçekten dayanılmaz olabilir. Gerçekten artık seni tüketmişlik hissiyle boğabilir. Ve gerçekten güçsüz, enerjisiz, halsiz, bitkin ve tükenmiş hissedebilirsin. <laughs> Ya orada kal ya da bu bataklıktan çık. Hiç kimsenin hayatı dört dörtlük değil. Bir kere bunu bilmen, bunu hatırlaman, bunu fark etmen gerekiyor. Herkesin kendi içindeki hayatında sınavlarıyla yüzleştiği, herkesin kayıplara uğradığını bilmen gerekiyor. Çünkü hayat her şekilde farklı farklı sınavlara tutuyor. Her kalbi, her aklı ve her zaman, her yaşta. Ve birileri zirveye tırmanmış diye buradan oraya uçtuklarını falan sanma. Hayal kırıklığı var, çok fazla fedakarlık var, çok fazla dirayet var, çok fazla çalışma var. Doğruda kalma, moralde kalma, iyide kalma adına. Herkesin hayatında farklı sınavlar var. Hiç kimsenin hayatı toz pembe değil, bunu hatırla. Senin vereceğin cevap, tutumun tüm bunları dönüştürecek olan şey. Nereden mi biliyorum? Binlerce kişiden biliyorum ve kendimden biliyorum. Sadece bunun için çok iyi bir şekilde ve kararlı bir şekilde kalman gerekiyor. Ve inan bana, iyi hissetmek bulaşıcı bir şey. İyi hissedebileceğin tek şey bir başkasını gülümsetmek, bir başkasına yardım eli uzatmak. Fark edeceksin ki bütün hayatlar aslında temelde aynı.